Hadi gelelim Esra'ya. Bak çorap mesafedir mesafesinde nasıl hanım hanımcık oturuyor sabahtan beri.
Evet.
Peki şimdi bu e, çok abonen var YouTube kanalında ve bazı videoların, yaptığım bazı video, bir de kitabın da var. O kitabın kapağı mı var? Biz de onu görebilir miyiz lütfen? Kitabımızın kapağı var. Evet. Vazgeçilmez olmanın sırrı. İşte bu.
Aa, çok güzel.
Aa.
<laughs> Son kitabım, bu altıncı kitabım.
Evet. Bu ne zaman? Altıncı kitap.
Evet.
Of. Çok.
İlk süt lekesiyle başladı. Sonrasında düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Kararı ben veririm. Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. İz bıraktığın kadar varsın. Bana bu, bana mı el işareti yapıyorsun?
Hayır hayır. Ee, şimdi bizde şöyle bir şey var.
<laughs> Evet.
Bu canlı yayınlarımız tabii ki canlı yayınlarda olduğu için kameramanlar da aralarında e, şey.
<laughs> Şak şuk şak şuk yapınca.
Evet. Çünkü orada belki bir haberleşme sorunu ortaya çıkmış olabilir o sırada.
Evet.
Evet.
İz bıraktığın kadar varsa sonunda vazgeçilmez olmanın sırrı.
Yapma ya.
Evet.
Of be. Bu ne zaman yayınlandı dedin?
Bu iki, e, iki hafta oldu yüz yirminci baskıda.
Nasıl ya? Birer tane mi basıyorsun?
<laughs> Hepsinden bin beş yüz, bin beş yüz, yüz yirmi bin sattı şu ana kadar iki haftada.
Vay. Maşallah.
Ne oluyor ya?
Çok satanlarda birinci sıradayız, evet.
Harika.
Ne oluyor ya?
Herkes vazgeçilmez olmak istiyor.
Bu ne ya?
<laughs>
Çok acayip değil mi? Aa, para kazanılıyor mu bu işten?
Ee, kazanıyorum artık, evet.
Artık kazanıyorsun. Ne kadar da mütevazı bir insan.
Artık kazan. <laughs>
Peki, bir de videolar yapıyorsun ve bu konuda cesursun.
Videolarım var.
Anlattıkların konusunda. Şimdi bazı başlıkları okuyorum. Hem kendi enerjinizin hem de evinizin enerjisini yükseltmek için yapmanız gereken önemli maddeler. Bir tanesi bu. İlişkilerde aldatmayı engellemek için neler yapmalısınız? Güven dolu ilişki bu yöntemlerle mümkün.
Evet.
İlişkilerde kaybetme korkusu yaratma ve tutkuyu arttırma yolları. Bu bana çok lazım.
Evet.
<laughs> Bu bana lazım. Ben çünkü sevgilimi hep e, o, o, beni üzdüğü zaman şöyle suçlarım. Beni kaybe, kaybetme korkun yok derim.
Evet. Aslında burada da
Ama o da der ki bana aslında var ama sen anlamıyorsun.
aslında burada davranışlarla göstermek üzere. Mesela erkek kadın farklılıklarından bahsediyorum. Kadınlar daha çok kendilerini sözle anlatırken erkekler davranışsal olarak anlıyorlar.
Bu erkekler maymun filan mı? Niye bunu?
Hayır.
Hayır, bu niye bir iletişim kurma meselesi var erkeklerin?
Çünkü beyin
Yani niye bu kadar bir
Farklı bir ırk.
beyin yapımız Az gelişmiş.
şempanze? Farklı bir şey, farklı bir canlı türü değil mi bu?
Farklı bir canlı türü.
Ya ben öyleyim bak.
Evet.
Davranışlarla anlatmak nedir ya?
Hop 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 böyle.
Yani.
Daha az konuşarak. Biraz zavallı.
Hayır, yani şöyle bir şey. Mesela çok konuşan kadın, belki siz ama sizin daha sanatçı ruhunuz var. Belki siz daha farklısınızdır ama E, genelde erkek kadın üç cümleden fazla konuştu mu dırdır yapıyor der. Yani kadın anlatmayı seviyor. Sen şöyle yaptın.
Anlamıyor çünkü salak.
Evet.
Ne söylediğini anlamıyor ki. Ne o dır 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 dır.
<laughs> Anlamıyor. Dır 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 dır.
O ona öyle geliyor.
Yani mesela sen şöyle yapmış.
Dır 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 dır.
Kadın her detayı hatırlar. Şunu der kadın.
Abi korkunç bir şey.
Evet. Kadın <laughs>
Deli edici bir şey. Deli edici bir şey yok. Kadının her detayı.
Kadın hiçbir şey unutmaz.
Çünkü niye? Emosyonel olarak kaydediyor.
Evet.
Erkek öyle kaydetmiyor. E, kadın şeyle yakıyor yani o aynı fotoğraf eski
Takipli.
Duygusal olarak alıyor onu.
e, fotoğrafın şeyi gibi hani analog fotoğraflarda negatifin üzerindeki gümüş bromürler ışıkla yanar ya sonra dökülür.
Negatifi. Ha ha ha.
E, o yakmadır o. Hakikaten kadınlar emosyonel olarak yakıyorlar.
Evet.
Mesela bir şey oldu senle ben bir şey diyorum. Mesela o sen onu hatırlamak şöyle orada bana bir bakmıştın ya kötü kötü.
Hmm.
Ne zaman lan?
Evet.
Hatırlarız. Ne oluyor?
Şey
Evet.
Ha, ne oldu ya ne zaman neredeydi ya?
Hatırlarız.
Bak bunu kaçıncı yapışın? Nasıl kaçıncı yapışın? İlk defa yapıyorum. Hayır hayır. Bir de şeyde yaptın. Ee, bir sene, iki ay, üç saat, üç gün, üç
Hatırlar her şeyi.
Evet.
saat önce orada yaptın. Sonra buna benzer bilmem ne yaptın. Bilmem. Erkeğin elinde hiç böyle bir argüman yok. Not etmesi lazım.
Çünkü erkek işine yarar, bilgiyi alır, gerisini bırakır. Duygusu olarak kapasitesi <laughs> evet
Salak işte.
Aynen.
akıllı değil.
Canı isterse o anıyı söyler bir de.
Ama kadın mesela yirmi beş yıl geçmiş düğününden kayınvalidesi ona az takı takmış. Her kavgasında onu söyler. Seni zaten annem bana az takı taktı.
Ve unutmuyor.
Annen az takı taktı. Hiç unutmaz.
Sen onu konuşuyorsun, ikna ediyorsun. <laughs> Sabahlara kadar anlatıyorsun. Bunun yapılması nedeni şuydu, böyleydi bilmem. Diyorsun ki bu ikna oldu. <laughs> Mantıken, mesela mantık kadınların kullanmadığı bir şey. Ben mantıksız demiyorum. Bir dakika. Mantık kelimesini kullanmıyorlar.
Ha, doğru olabilir.
Erkekler mantık diye bir şey kullanıyor. Mantıksızsın. E, mantık çünkü kendisi çok mantıklı olduğu için ona öbürüne mantıksızlıkla suçluyor falan filan.
Doğru doğru.
Ve diyorsun ki ben bunu ikna ettim, bu tamam. Sonra bir dakika kavgada yine aynı şeyi söylüyor.
Yine unutmaz.
Lan ikna ettik ya işte.
<laughs> Onu unutmaz. Tekrar tekrar söyler.
Olmamıştım o gün öyle söyledim.
Ben kadına erkek farklılıklarını söylüyorum. Bir de güçlü kadın olun ama erkek kadın olmayın diyorum.
Ya o ne demek ya?
Mesela şimdi kadın güçlü olabilir, e, işinde başarılı olabilir.
Dişil enerjiyi düşürmeden.
Onun dışında her şeyi yapabilir. Kadın arabasının lastiğini de değiştirir, musluğu da tamir eder, her şeyi yapabilir. Ama diyorum ki erkek de sizin için bir şeyler yapmaktan hoşlanıyor. Ona ihtiyacınız olmasından.
Bak aynı maymun muamelesi.
Evet. <laughs>
Yemin ediyorum. Hani bu kedilerle ilgili var ya, kediler ve köpekler farkı.
Yani evet.
Ha?
Yani mesela evde diyeceğim ki şu kavanozu açar mısın kocacığım diyeceğim sana.
Ha.
Siz de açınca onu, vah kocacığım, kolları kaslı kocacığım, canım kocacığım, aslan kocacığım yiyor.
Yiyor değil mi salak?
<laughs> Vallahi hoşuna gidiyor.
Yemeyen de var ya.
Erkek takdir edil.
<laughs> Başıma geldi yani.
Bizim oyunda bu konuda tartışılıyor.
Ya.
Tartışılıyor.
Evet. Erkek takdir edilmek erkeğin birinci ilacı. Sırf takdir edilmek için karısını aldatan ya da başkasından güzel sözler duymak adına o evden giden erkekler var. Yani birazcık şunu söylüyorum. Evet güçlü olmak ama erkek kadın olarak eşitiz ama farklılıklarımız var. Bir kere kadının sol ve sağ beyin arasındaki bağlantısı muhteşem güçlü. Ama erkeğin sol beyni güçlü ve o yüzden sizin kadar detayları hatırlayamıyor. Ya da sizin evet. kadar sözel olarak duygularını ifade edemiyor.
Öbür beyin var mı ama?
<laughs> Evet bak O duruyor.
Peki.
O yüzden, o yüzden o farklılıklara göre davranırsanız onun adına da iletişim becerisi diyorum. O zaman diyorum erkekle e, güzel bir iletişim kurup evliliğinizi sürdürebilirsiniz. Ve şunu...
Peki dur dur bir dakika dur tamam. Zaten yayıncı olduğun için. Evet. Nasıl sustun oturdun? Bravo, tebrik ediyorum. Şimdi şu hem dişi hem masum olma yollarını anlatıyorsun.
Evet.
Bunu e, canlandırır mısınız? Hem dişisin hem masumsun. Önce dişi sonra mı masumsun? Aynı anda mı? Bak oyuncular da var, onlardan da isteyebiliriz.
Mesela
Yani önce dişiyim sonra masumum mu? Aynı anda dişiyim ve masumum mu?
Mesela şöyle bir şey diyelim ki e, partnerinle cinsellik sırasında çok dişi olabilirsin, çok kadınsı olabilirsin.
Evet. Bak bunlarda da cesursun, hemen cinsellik falan diyorsun.
Evet.
Bir sürü insan cinsellik diyemiyor.
Ama ama çok normal bir şey.
Ayıp bir kelimeymiş gibi geliyor cinsellik. Evet.
Çok normal bir şey. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde birinci ihtiyacımız yemek yemek gibi cinsellik. Aslında normal bir şey, bir de güzel yaşanırsa.
Bu konu Türkiye'de de biliniyor mu?
Ben çok söyledim.
Evet, peki.
Evet.
Birisi haber versin.
Ve e, sonuçta e, bunu da güzel yaşarsa ilişkiler iyi gidiyor.
Evet.
Yani o yüzden her türlü konuyu konuşabilecek kadar dişi e, ve o dişiliğini simgeleyebilen kadın, ama her şeyi bilmişlik yaparak da her şeyi bilmişlik. Bazı şeyleri diyorum bilemeyin. Bazı şeylerde safı oynayın. Bazen insanlar sizi kandırabilir olsun. Onu eşinize sorun mesela, fikir danışın. Ya ben şu konuda ne karar verebilirim bilmiyorum. Sence ne yapmalıyım? Desin ki o da o insanlar seni kandırır. Gel bak ben senin için şunu yapayım. Yani
Ya bu hakikaten kadınlar çok güçlü. Yani bu akvaryumda Japon balığı beslemekten farkı yok bunun.
Ama evet ya da yani gerçekten gerçekten soru sormayacağımız kimseyle birlikte olmayalım ya da.
Ya bütün yemeği koyarsan hepsini yiyor filan.
ya da
Ya da yani.
Bu da bir yol hani.
o da diyebiliriz ama ikimiz farklıyız ya.
Yani
Şunu da seçebilirsiniz. Bana ne, ben doğal davranacağım. İstemediğim olmuyorsa da defolsun gitsin de diyebilirsin.
Daha iyi değil mi ya?
Yani ama bu
Ama o zaman da ilişkiler
Böyle hayat olur mu? Köpek al yani.
Tatlım biraz şuraya gelir misin ne olur?
gitmiyor. Taktik falan.
Ama